Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Ee, bu süreçte havaların ısınmasıyla birlikte öğrencilerimizde e, bir stres, bir e, bunalmışlık hali, bir yorgunluk hissi olabilir. Bu gayet normaldir. Bu süreçle alakalı öğrencilerimizde konu eksiklikleri hala olan öğrencilerimiz olabilir. Deneme eksikliği olan öğrencilerimiz olabilir. Ve bu süreci doğru yönetirsek aslında güzel bir netice almak sizin elinizde. Ben şöyle başlamak istiyorum çocuklar. Bu süreçte yorgunluk olacak, alın teri olacak, emek olacak. Bunlar olmadan Y K S bir bütün olmuyor maalesef. Yani zorluğu görmek zorundayız biz. Bu çok normal bir şey. Sezen Aksu'nun da bir şarkısında geçiyor biliyorsunuz. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir diyor. Y K S adayları, L G S adayları da acıdan geçmeyen bir Y K S şarkısı, bir L G S şarkısı eksik kalacaktır. Bu gayet normal. Acıdan geçmeyen, mücadeleden geçmeyen, emekten geçmeyen, alın terinden geçmeyen bir Y K S, bir L G S şarkısı da eksik kalacaktır çocuklar. O yüzden e, bu süreçte özellikle bunu göze almanızı istiyorum. Ve e, sınava girdiğiniz zaman da o haklı gururu, o alın terini, o emeğinin hakkını almanın mutluluğunu yaşamanızı arzu ediyoruz. Şimdi bu süreçte öğrencilerimizde şunu yapmalarını istiyorum. Eksik konuları olan e, öğrencilerimiz çalışmalarında hangi eksik konular varsa onları bir kağıda lütfen yazsın. Ve biz sınav gününe kadar konu eksik e, olan öğrencilerimiz çalışacaklar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü deneme sınavlarında zaten eksik olan konularınız karşınıza çıkınca yapacağınız hamle yine ders çalışmak olacaktı. Yani siz konularınızı bitirip sadece deneme çözeyim diyorsanız olmaz. Zaten deneme çözdükçe yanlışlarınız çıkıyorsa dönüp onları tekrar etmek, onlarla ilgili sorular çözmek de o konuyu pekiştirmek anlamında yapmış olduğunuz hamlelerdi. Şimdi bu süreçte geçen zaman dilimi içerisinde bir öğrencimle sohbet ederken mezuna kalmış bir öğrencim, Kartal'da oturuyor kendisi. Sıralaması on binde, hedefleri var. Ve bu süreçte hocam çok yoruldum, biraz hani e, sınav bitmesini istiyorum bir an önce, konsantrasyonum kaybolma aşamasında diye sohbet ederken kendisine şu hatırlatmayı yaptım. Yani senin sıralaman e, geçen seneki sıralamandan daha kötü gelirse Tekrardan hazırlanır mısın? Tercih mi yaparsın? Hocam ben tekrardan hazırlanırım demişti. Ve ona şunu söylemiştim. Yani sen bir yılı göze alıyorsun, bir ayı mı göze alamayacaksın? Evet çocuklar, bunu birçok öğrencime defalarca hatırlatıyorum. Yani bir ayı göze alan öğrencilerimiz feda eden, kar edecek bir süreçte geçiyoruz. İkincisi, şimdi e, çocuklar ortalama e, Y K S ve L G S'ye otuz iki gün veya kırk gün içerisinde çalışacak öğrencilerimiz e, kalan sürelerine baktığımız zaman ortalama diyelim ki maksimum, yani onu da söylüyorum, yani maksimum on saat çalıştığınızı düşünün. Ya ortalamada kırk gün çalışacağınızı varsayarsak, yani dört yüz saatlik bir zaman dilimi yapıyor. Bunu yirmi dört saate böldüğümüz zaman aslında sizin on altı günlük bir çalışma süreciniz var. on altı günü biz kırk güne yaymış gibi oluyoruz aslında. Yani bu süreçte on altı gün çalışma iradesi bizim göstermemiz lazım. on altı günlük çalışma iradesi gösteremeyecek miyiz? Buna değmeyecek mi zannediyorsunuz? Kesinlikle değecek. Şimdi bunu daha da netleştirebilmek adına size bir kağıt göstermek istiyorum. Çocuklar bakın, sizin için hazırladım. Bu sınava kalan günümüz olaraktan üçe böldüm ben. Bunun bir kısmını uykuyla geçiriyoruz. Bir kısmını yemek ve aktivitelerimizle geçiyoruz. Diğer kısmını ise çalışma olarak geçiriyoruz. Şimdi hayatımızdan bunları yavaş yavaş birlikte çıkaralım istiyorum. Şimdi çocuklar, şimdi bu süre içerisinde uykuyu kesiyorum. Gitti. Bu süre içerisinde yemek ve aktivitelerimizi de kesiyorum. O da gitti. Geriye kalan sadece topu topu bu kadar bir zaman dilimi. Bu kadarlık zaman dilimini yönetmeyi başarabilirsek, yönetmeyi başarabilirseniz bu sınavda ciddi bir şekilde yol alacağınızı düşünüyorum. Peki bu kadarcık zaman dilimini bir yıl içerisinde sığdıramadıklarınız bu kadarcık zaman diliminin içinde saklı. Aileniz, hayalleriniz, geleceğiniz, gideceğiniz üniversitenin e, hayali, koşuşturacağınız, zaman ayıracağınız kütüphane, kantin, kafeteryası, ya her şey bu kadarcık zaman diliminin içerisine sığmış durumda. Bunu neden söylüyorum? Özellikle çünkü Bu bir maraton koşusuydu biliyorsunuz. Uzun e, metrajlı bir sınavdı. Çünkü aynı tempoyla başlanırsınız, hızlanmaya çalışırsınız ve belli bir süre sonra kopuşlar başlar. Normalde de böyle değil miydi? Havalar sıcaklaşmaya başladığı zaman gezmeler, tozmalar, dışarıda vakit geçirmeler, onlar bunlar ve bir anlamda halletmişlik hissi, konuları bitirmişlik hissiyle dağılma süreçlerini biz çok defa gördük. Benim sizden istediğim hem virüs sürecinde hem karantina sürecinde evin içerisinde e, diyaloglarınızı, arkadaşlarınızla diyaloglarınızı, kendinizle olan diyaloglarınızı lütfen motivasyon noktasında değerlendirin. Yani bu süreçte strese girip ben yapamayacağım, edemeyeceğim diye düşünmeyin. Eksik olduğumuz yerleri çalışmadan, denemeler çözmeden, branş denemeleri çözmeden o eksiklikler, yani sihirli değnek yok ki hemen düzelsin. O yüzden bu işin fıtratında çalışmak ve alın teri varsa siz bunu yerine getirebilmek için mücadele edin. Ben size bu konuda çok güveniyorum. Yani bu süreçte gününüzü ve uykunuzu doğru planlamak zorundasınız. Ve uyanma saatinize göre uyuma saatine kadar olan süre içerisinde yapacağınız çalışmalar sizin bir yıllık emeğinizin karşılığını vereceğini düşünüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle e, neyi kafanıza odaklarsanız, neyden daha çok korkarsanız o başınıza gelir çocuklar. Bir şeyden korkmayın, üzerine gidin. Yapacağınız çalışmalarda en iyi bildiğiniz konudan bile soru kaçırma ihtimaliniz var mı? Var. Daha çok kitap bitirdiğiniz, altını çizerekten çalıştığınız konulardan bile soru kaçırma ihtimaliniz varken kalan süre içerisinde sadece korkunun ve stresin size sadece ders çalıştırmama noktasında bir zararı olduğunu da unutmayın. Biz hep birlikte bu süreci başaracağımızı düşünüyorum. Ve güne başlarken neyden eksikliğiniz varsa onu bir yazın. Denemelerinizi çözün. Günlük eksikliklerinizi gözden geçirin. Çözemediğiniz soruların çözümünü öğrenmeye çalışın. Ve bir konu üç günde bitebilir, dört günde bitebilir, beş günde bitebilir. Hiç önemli değil. Ve bitirdiğiniz zaman da üzerine çizin. Bakın, bırakma ihtimali olanlarla bırakmayanların sınavı olacak bu sınav. Ben şimdiden bütün çalışmalarınızda, bütün gayretlerinizde başarılar diliyorum. Biz sizleri çok seviyoruz.
Ve bu konuda her zaman yanınızdayız. Herhangi bir şey olursa zaten sosyal medyadan, normal mesajdan bizlere ulaşıyorsunuz. Ve bir sonraki videoda da uykuyla alakalı ve bir sonraki videoda sınavla alakalı, sınav istatistikleriyle alakalı sizlere taktik ve stratejiler vermeyi düşünüyorum. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarımızı kanalımıza yönlendirmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ihmal etmeyin. Hepinizi seviyoruz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.